Herkese merhaba. Bu videoda Borsa İstanbul yüz endeksinin T L ve dolar bazındaki grafiklerini inceledikten sonra bankacılık ve sanayi endekslerinin teknik analizini yapacağız. Öncelikle Borsa İstanbul yüz endeksi T L bazındaki incelememizi yapalım. Ekranda Borsa İstanbul yüz endeksinin günlük grafiğini logaritmik ölçekte görüyorsunuz. Kısa vadede Eylül ayından itibaren devam etmekte olan siyah renkteki çizgiyle gösterilmiş olan yükselen trend çizgisine dikkat etmekte fayda var. Bu trend çizgisi bugünler için yaklaşık dört bin dokuz yüz kırk civarlarında destek gösteriyor. Yarın için bu seviye biraz daha yukarıda, e, gerçekleşiyor. Tabii aynı zamanda beş periyotluk Vidya değişken hareketli ortalamasının da hemen hemen bu trend çizgisinin destek gösterdiği yerden geçtiğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü Borsa İstanbul yüz endeksinde T L bazında bu şekilde bir doji, yani doji yıldız formasyonu diyoruz buna. Bu mum formasyonu gerçekleşmişti ve bu formasyondan sonra da genelde düşüşler yaşanır. Cuma günkü kapanış itibariyle de aslında formasyon sonucuna ulaşmıştı. Yani geçtiğimiz hafta çarşamba günü mumun gövdesinin üst seviyesiyle Perşembe günü oluşan doji arasındaki gap'in, yani boşluğun orta seviyesinin altında, yani beş bin on puanın altında kapanış yapması durumunda bu mum formasyonunun gerçekleştiğini düşünüyorduk ve Cuma günü itibariyle de bu kapanış geldi bir gün sonrasında. Dolayısıyla artık bu beş bin on puan seviyesi direnç olarak takip edilebilir. Bu seviyenin üzerine çıkılmadıkça aşağı yönde hareketin devam etme ihtimali yüksektir. Ama tabii ki bu beş periyotluk Vidya hareketli ortalamalarının da daha önceden çok güzel bir şekilde destek direnç olarak çalıştığını da biliyoruz. Dolayısıyla bu beş periyotluk Vidya'yı takip etmek bence daha yerinde olacaktır. Bunun gösterdiği destek seviyesinin altında kapanışlar gelirse eğer, ki bu da yarın için dört bin dokuz yüz yirmi beş seviyesini gösteriyor. Bu seviyenin altında kapanış gelirse önümüzdeki birkaç hafta boyunca devam edebilecek olan düzeltme hareketinin gelme ihtimali yüksektir. Tabii endekse baktığınızda oluşan zirvelerin her seferinde daha güç kaybı yaşanarak gerçekleştiğini görüyoruz. Aslında şurada çizmiş olduğum turuncu çizginin önümüzdeki günler için göstereceği direnç seviyesi beş bin yüz seksen dört seviyesi olur da yukarı hareket olursa, yani beş bin onun üzerinde kapanışlar gelir de yeniden yukarı yönde bir hareket gerçekleşirse, bu durumda da bu turuncu çizginin direnç göstereceği seviyeler daha yakın civarlarda. Yani önceleri daha sert hareketler için marjlar varken artık son zamanlarda bu yükselen direnç çizgisinin biraz daha sınırlayıcı bir şekilde karşımıza çıktığını görüyoruz. Yani alışların gücünün azaldığını anlatmaya çalışıyorum. Buna zaten yükselen takoz formasyonu diyoruz ve yükselen trendlerin sonlarında ortaya çıkar.
Özetle Borsa İstanbul yüz endeksini T L bazında incelediğimiz zaman bu beş bin on puan seviyesi önemlidir. Önümüzdeki günlerde bunun üzerine çıkması gerekir kapanış itibariyle. Aksi halde dört bin dokuz yüz yirmi beş puan seviyesi destek olarak takip edilmeli. dört bin dokuz yüz yirmi beşin altında kapanışlar gelirse yirmi iki periyotluk Vidya değişken hareketli ortalamasının geçtiği yaklaşık dört bin beş yüz puanlara doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Şimdi Borsa İstanbul yüz endeksinin dolar bazındaki grafiğini inceleyelim. Grafikte gri dairesel alanlar içindeki üç nokta birleştirilerek elde edilmiş olan yükselen Fibonacci kanalını görüyorsunuz. Endeksin dolar bazındaki değerini ve bu, e, kanalın bir altı yüz on sekiz katsayılı kanal çizgisi aşıldıktan sonra iki katsayılı kanal çizgisine doğru hareketin devam etmesini bekliyorduk. Geçtiğimiz haftalarda bu endeks analizleri videosunda bunu paylaşmıştım. Ve gerçekten de bu seviyelere oldukça yaklaşıldı. Neredeyse test edildi bile diyebiliriz ki iki yüz yetmiş beş iki yüz yetmiş altı dolar seviyelerinde direnç gösteriyordu bu kanal çizgisi. Burada mavi renkteki yükselen trend çizgisinin de destek gösterdiği seviye iki yüz altmış dolar seviyelerinde. Bu şu demek, iki yüz altmış dolar seviyesinin altında bir kapanış gelecek olursa Eylül ayı sonundan itibaren devam etmekte olan yükselen trend kırılmış olacak. Dolayısıyla iki yüz altmış doların altındaki kapanışlarda önümüzdeki günlerde, haftalarda iki yüz kırklara doğru geri çekilmenin devam ettiğini görebiliriz. Bu açıdan dolar bazındaki endeksi takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. iki yüz yetmiş altı puan aşılacak olursa, iki yüz yetmiş altı dolar aşılacak olursa Borsa İstanbul'daki yükselişin daha da sertleşmesini bekleriz. O zaman önümüzdeki günlerde veya haftalarda üç yüz on beş dolar seviyelerine kadar yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz. Ama iki yüz yetmiş altının üzerinde kapanışları görmemiz gerekiyor. Şimdi bankacılık endeksinin analizini yapalım. Yine Borsa İstanbul yüz endeksinin T L bazındaki grafiğindeki yükselen Fibonacci kanalına benzer bir yapıda burada da bir Fibonacci kanalı var. Ve bu Fibonacci kanalının bir altı yüz on sekiz katsayılı kanal çizgisi aşılamadı. Daha önceden aşılmıştı ama son yükselişlerde bu çizgiden geri dönüldüğünü görüyoruz. En azından şimdilik. Ve yine grafikte siyah renkte gösterilmiş olan yükselen trend çizgisi yaklaşık dört bin yüz otuz puan seviyesinde destek gösteriyor. Yarın için beş periyotluk video hareketli ortalaması da dört bin üç yüz on seviyelerinde direnç gösteriyor. Yani dört bin üç yüz on aşılırsa eğer dört bin beş yüz altmışlara doğru bir altı yüz on sekiz katsayılı Fibonacci kanal çizgisinin geçtiği seviyelere doğru bir yükseliş söz konusu olabilir. dört bin yüz otuz desteğinin kırılması durumunda yirmi iki periyotluk Vidya hareketli ortalamasının geçtiği üç bin dokuz yüz puan seviyeleri takip edilebilir. Tabii bu üç bin dokuz yüzde kırılacak olursa önümüzdeki günlerde veya haftalarda diyelim, o zaman elli periyotluk Vidya değişken hareketli ortalamalarının geçtiği yaklaşık üç bin dört yüz altmış puan seviyelerine kadar bir düşüş söz konusu olabilir. Şimdi sanayi endeksini inceleyelim. Burada da bu kanal yapısını daha önceden paylaşmıştım ve bu kanal yapısı içerisinde son dönemde Eylül ayı sonundan itibaren devam etmekte olan turuncu renkteki çizgiyle gösterilmiş olan yükselen trend çizgisini görüyorsunuz. Bu trend çizgisi birkaç kere test edilmiş teyitli bir trend çizgisi ve bugün itibariyle yine test edilmiş durumda. Yarın için artık bu trend çizgisinin destek göstereceği seviye sekiz bin iki yüz otuz puan seviyelerinde. Burayı aşağıya kıracak olursa eğer sekiz bin yirmilerden geçen içteki kanal yapısının üst çizgisi seviyeleri destek olarak takip edilebilir. sekiz bin yirmi civarlarında ya da onun altında kapanış gelirse buradaki turuncu renkteki yükselen trend çizgisi de kırılmış olacağı için muhtemelen önümüzdeki günlerde ya da haftalarda düşüşün devam ettiğini görebiliriz. Bu da yirmi iki periyotluk Vidya değişken hareketli ortalamasının geçtiği yedi bin dört yüz elli puan seviyelerine kadar devam edebilir ilk etapta. Tabii daha sonra o seviye kırılır mı kırılmaz mı onu o düşüş yaşanırsa konuşuruz. sekiz bin iki yüz otuzun üzerinde kapanışlar yapması durumunda o takdirde sekiz bin dört yüz doksan sekiz bin beş yüz puan direnci, tarihi direnç seviyesi takip edilmeli. Bu seviyenin üzerindeki hareketlerde ise yükselişin biraz daha hızlandığını görebiliriz. Tabii ki şuradaki sarkma miktarı kadar bir sarkmayı dikkate aldığımızda bu kanal yapısının önümüzdeki günler için bunun da yaklaşık sekiz bin yedi yüz puan seviyelerinde direnç gösterdiğini de görüyoruz. Genel değerlendirme olarak şunu söyleyeyim. Borsa İstanbul'da kısa vadede kar realizasyonu yaşanması ihtimali vardır. Bu ihtimal gerçekleşirse orta uzun vadedeki görüntü belli şartlar altında bu videonun en başında bahsetmiş olduğum desteklerin özellikle de yirmi iki periyotluk Vidya hareketli ortalamasının üzerinde kalması durumunda orta uzun vade için yükseliş trendinde görünümünde bir bozulma olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama kısa vadeli bir kar realizasyonu söz konusu olabilir. Bunun için yeni alışlarda pek agresif davranmamakta fayda olabilir ama tabii ki kararlar sizin, sizin risk iştahınıza göre vereceğiniz kararlar en doğrusudur. Benim Borsa İstanbul endeksleriyle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin.
Ben bir kişiyim, benim abonem yok, benim paylaşımımdan ne olacak, like'lamamdan ne olacak diye düşünmeyin lütfen. Çünkü sizin bu videoları likelamanız, videonun altına video hakkındaki yorumlarınızı yazmanız, kanala abone olmanız ve bu videoları paylaşmanız benim YouTube'da arama sonuçlarında üst sıralara çıkmamı sağlıyor. Bu da beni motive ediyor ve sonraki videoları paylaşmak için de itici bir güç oluyor. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.